Spor haberleri. Galatasaray Barış Alper Yılmaz krizi bitti derken tekrar geliyorlar. Galatasaray taraftarıyla buzları eritmişken. Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz'ın Suudi Arabistan takımı NEOM'a transfer olmak istemesiyle başlayan süreç, geçtiğimiz günlerde oyuncunun özür yayınlamasıyla son bulmuştu. Eyüpspor maçında sahaya çıkan ve taraftarla arasındaki buzları eriten Yılmaz ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Milli futbolcu, Şampiyonlar Ligi'ndeki Frankfurt maçında göz hapsinde olacak. İşte detaylar. NEOM kulübünden aldığı yüksek bedelli teklif sonrası Barış Alper Yılmaz kulübü Galatasaray'la büyük bir kriz yaşamıştı. Sarı Kırmızılıların Şampiyonlar Ligi kadrolarının bildirilmesine kısa bir süre kala gelen teklifi reddetmesi sonrası Yılmaz'ın siyah ekran paylaşmasıyla olaylar başlamıştı. Oyuncu ardından antrenmanlara çıkmamış ve kadro dışı bırakılmıştı. İki taraf arasında süren müzakerelerin ardından bir ay süren kriz geçtiğimiz günlerde son buldu. Oyuncunun yayınladığı özür ve sonrasında Eyüpspor maçında taraftarla arasındaki buzları eritmesinin ardından sular durulmuş durumda. Ancak Galatasaray'da kalan Barış Alper Yılmaz'da yeni gelişme yaşanıyor. Yaz transfer döneminde transferi gerçekleşmeyen Barış Alper Yılmaz için Suudi ekibinin yanı sıra İngiltere Premier Lig takımları da takibini sürdürüyor. İngilizlerin göz hapsinde. Sabah'ın haberine göre İngiltere Premier Lig ekipleri, Şampiyonlar Ligi'ndeki Eintracht Frankfurt maçına ilk 11'de başlayacak olan Barış Alper Yılmaz'ı Almanya'da yerinde takip edecek. Şampiyonlar Ligi'nde vitrine çıkacak olan Barış Alper Yılmaz için ara transfer döneminde de gelişmeler yaşanması bekleniyor. Öte yandan yönetim, garanti ücreti 100 milyon TL olan Barış Alper'in sözleşmesinde iyileştirme planlıyor. Barış'ın performansına bağlı 40 milyon TL'ye yakın bonusu olacak.